Ağrı'da sizlerle birlikteyiz. Penaltıların heyecanı yaşanıyor. Normal süresi iki iki, uzatmaları üç üçlük beraberlikle tamamlanan mücadelede kazananı penaltılar belirleyecek. Murat Kara ilk penaltı için topun başındaki oyuncu. Ev sahibi takımın penaltısıyla başlıyoruz. Türker kalesinde dikkatli. Murat geliyor. Murat ve ters köşe bir sıfır. Ağrı Spor ilk penaltıda golü buldu. İşte Murat'ın penaltısı. Hasan Gündoğdu geliyor penaltıyı kullanmak için. İki gol atmıştı. Mücadelenin normal süresinde ikinci golünü penaltı sonrasında kaydetmişti. Hasan Gündoğdu. Furkan Şeker kalesinde dikkatli. Hasan, Hasan topu dışarı gönderdi. Hasan kaçırdı. İlk penaltılar sonrasında Ağrı Spor'un bir sıfırlık üstünlüğü var. Seyit Gazanfer kullanacak Ağrı Spor'un penaltısını. İşaret verildi. Seyit ve top ağlarda. iki sıfır. İşte Seyit'in penaltısı. Eşref geliyor topun başına Artvin Hopaspor'da. İlk penaltıyı değerlendirememişti Hopaspor. İkincisi için Eşref topun başında. Eşref kaleci kurtardı. Furkan Keleş penaltıda gole izin vermedi. İkinci penaltılar sonrasında iki sıfırlık üstünlüğü var Ağrı Spor'un.
İşte Furkan böyle kurtardı penaltıyı. Yakup Kayış geliyor ev sahibi ekibin üçüncü penaltısı için. İşaret verildi. Yakup. Yakup top dışarıda. Yakup kaçırdı penaltıyı. Artvin Hopaspor'un üçüncü penaltısını Tunan, Tunahan Ergül kullanacak. Furkan önceki penaltıyı kurtarmıştı. İşaret verildi. Tunahan Ergül ters köşe. iki bir oldu. Cemal Doğu kullanacak penaltıyı. Semih Usta'nın yerine oyuna dahil olmuştu Cemal Doğu. Cemal Doğu. Cemal geliyor. Cemal top direkten döndü. Gol kararı geliyor. Direğe çarpan topun çizgiyi geçtiğini işaret etti yardımcı hakem. Top içeride. üç bir. Şans Cemal'in yanında. Eğer Hopaspor bu penaltıyı değerlendiremezse Ağrı Spor bir üst tura yükselecek. Emrullah Sarı Hasanoğlu kullanacak penaltıyı. Furkan dikkatli kalesinde. İşaret verildi. Emrullah, Emrullah topu ağlara gönderiyor. Son penaltılara Ağrı Spor'un üç ikilik üstünlüğüyle gidiyoruz. Özgen Erdem penaltı için topun başına gelen oyuncu. Ağrı Spor bu penaltıda golü bulursa ev sahibi ekip tur atlayacak.
Çok kritik an Ağrı'da. Özgen ve top ağlarda gol. Ağrı Spor Ziraat Türkiye Kupası'nda tur atlayan taraf oluyor.